Guten Tag. Es wird ein bisschen dauern, bis die Narkose ihre Wirkung verliert. Aber machen Sie keine Sorgen, alles wird in Ordnung sein. Hallo, wie geht's dir, Mustafa?
Birader.
Beni doğumhaneye götür. Doğurdun mu ben yoksa?
He?
Beni doğumhaneye götürdüler. Ben de...
Ne diyor ben anlamadım.
Beni doğurdun mu yoksa doğumhaneye götürdüler?
Doğumhaneye mi girdim ben?
Evet, bebeğin oldu. Erkek.
Ben kerata güzel şeyler.
Erkek çocuğun olmuş bir tane. Sana benziyor aynı, çok güzel.
Ben kendime bakamıyorum, buna nasıl bakacağım ya?
Biz, biz yardım ederiz sana.
Ay bir de oğlan çocuğum oldu.
Herzlich willkommen auf meinem YouTube-Kanal. Ja, manchmal kann man auch solche komische Erfahrungen erleben. Natürlich ist das ein unbewusstes Ereignis. Das zeigt aber uns, wie das Bewusstsein für die Menschen wichtig ist. Und weil du bewusst hast, bist du in der richtigen Adresse.
Hocam yine skeci bağladınız ya konuya, helal olsun.
Heute möchte ich eine Bitte eines meiner Follower mit dem Namen Zuhal Araz erfüllen. Der Titel ist Indem und dadurch dass. Arkadaşlar, bu bahsettiğim başlıklar bir bağlaç türüdür. İkisi de aynı anlama gelir. İkisi de birbirinin yerine çoğu zaman kullanılır. Kullanılmadığı durumlar var. Onu izleyin. Sonraki dakikalarda öğreneceksiniz. Türkçe karşılığı erek arak, esnasında, suretiyle, sırasında, iken gibi anlamlara geliyor. Ama bunu indem ile karıştırmayalım. Indem, in edatından dolayı bir ismin der ya da das artikelin değişimi sonucu oluşur. Bizim bahsettiğimiz indem ise erek arak, sırasında, esnasında, suretiyle anlamlarına gelir. Hangisinin kullanacağıyla ilgili şöyle bir ipucu verebilirim. Yan cümleye nasıl ya da ne ile, yani wie ya da wodurch, bu soru kalıpları sizi indem bağlacıyla cümle kurmaya yöneltir. Ayrı yazılan indem Relativsatzlarda kullanılır. Bir örnek verelim.
Das Café, in dem wir gestern waren, war sehr modern. Dün oturduğumuz kafe çok moderndi. Bu indem arkadaşlar ayrı yazılır. Relativsatz olarak kullanıldı. Zaten bizim bahsettiğimiz birleşik indem sorularını sorarsak cevabını alamayız. Wie, wodurch, nasıl, ne ile? Bu sorulara cevap alamıyoruz. Peki ayrı yazılan indem için soru kalıbımız nedir? Welches? Hangi kafe? Dün oturduğumuz kafe. Peki indem, birleşik yazılan indem bağlacına geri dönecek olursak, dediğim gibi indem ve dadurch dass bağlaçları birbirlerinin yerine çoğu zaman kullanılır. Anlamları aynı. Ne ile, ne vasıtasıyla, ne yaparak, ne ederek amacımıza ulaştığımızı ifade eden cümlelerdir. Koşarak kilo verdim, yazarak yazımı düzelttim gibi örnekleri Almanca ifade etmek için bu bağlaçları kullanalım. Peki bir soru yönelterek örnekler üzerinde görelim, daha iyi anlaşılacak. Wie kann ich mein Handy sperren? Telefonumu nasıl kilitleyebilirim? Telefonumu buradaki tuşa basmak suretiyle kilitleyebilirim. Hadi bunu Almanca ifade edelim. Ich kann mein Handy sperren, indem ich auf diese Taste hier drücke. Amacım burada ne? Telefonu kilitlemek. Bu bizim Hauptsatz, yani ana cümlemiz. Indem ve dadurch dass bağlacını bağlayacağımız cümle ise yan cümle. Ve yan cümlede biliyorsunuz fiiller en sona gider. Şimdi indem'i başa alarak verelim bir de. Indem ich auf diese Taste hier drücke, kann ich mein Handy sperren. Peki aynı şeyi bir de dadurch dass'la yapalım. Hiçbir zorluğu yok arkadaşlar. Indem'i kaldırıp yerine dadurch dass yazıyoruz. Bakalım. Ich kann mein Handy sperren, dadurch dass auf ich diese Taste hier drücke. Dadurch dass'ı başa alarak yapalım. Dadurch dass auf ich diese Taste drücke, kann ich mein Handy sperren. Bir ayrıntı daha. Dadurch dass hep böyle kanki kanki yan yana durmak zorunda değil. Biz bunu ayırabiliriz.
Hocam ayırmasak kafa karışacak gibi.
Yok yok karışmaz. Hadi bir görelim. Ich kann dadurch meine Handy sperren, dass ich auf diese Taste hier drücke. Gördüğünüz gibi öznemiz ich. Yardımcı fiilimiz kann ikinci sırada. Şimdi dadurch'ı yerleştirip cümleyi devam ettiriyoruz ve yan cümlemizi dass bağlacıyla devam ettiriyoruz. Unutmayın, yine fiil en sonda.
Peki hocam siz bunları birbirinin yerine kullanabileceğini söylediniz de ne zaman kullanılacak, ne zaman kullanılmayacağını ben nereden bileceğim?
Güzel soru. Ufak bir pratik ipucuyla bunu şöyle belirtmek istiyorum. Olayların kontrolü senin elindeyse indem yerine dadurch kullanabilirsin. Ama kontrol sende değilse kullanamazsın. Bir örnek verelim.
Burada iki cümle görüyorsunuz arkadaşlar. Ich bleibe jung, ich schlafe viel. Çok uyumak suretiyle genç kalıyorum. Şimdi bu cümleyi biz indem'le bağlayamayız. Çünkü genç kalmak bizim elimizde değil. Kontrol bende değil. O zaman bunu dadurch bağlacıyla bağlıyoruz. Peki amacım ne? Genç kalmak. O zaman bu ana cümlemiz. Ich bleibe jung. Virgül. Şimdi dadurch dass'la devam ettiriyoruz. Dadurch, dass ich viel schlafe. Yine fiil en sonunda unutmayın. Peki bu dadurch, dass yan yana kaldılar ya, biz bunları bir ayıralım. Aynı anlamı verecek çünkü. Önce özne ich. Fiilimiz bleibe, dadurch bağlacı ve jung. Ich bleibe dadurch jung, virgül, dass ich viel schlafe. Şimdi birleşik yazdık. Her ikisini ayrı cümlelerde kullandık. Şu şekilde de olur. Ich bleibe jung dadurch, virgül, dass ich viel schlafe. Bu da bir başka versiyonu. Peki dadurch dass'ı başa alalım. Dadurch, dass ich viel schlafe, bleibe ich jung. Nasıl arkadaşlar? Biraz kafalar karışmış olabilir ama bunlar hep versiyonları. Hangisini isterseniz kullanabilirsiniz. Umarım yardımcı olmuşumdur. Son bir örnekle bunu pekiştirelim. Ihr Herz gewonnen, romantisch sein. Yani romantik olmak suretiyle kızın kalbini kazandı. Geçmiş zaman kullanıyoruz. Indem'le başlayalım. Kalbini kazandı. Ne suretiyle? Romantik olmak. Demek ki romantik cümleyi indem'e bağlıyoruz. Er hat ihr Herz genommen, indem er romantisch war. Indem'i başa alalım. Indem er romantisch war, hat er ihr Herz gewonnen. Dadurch da yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Romantik olmak benim elimde mi? Benim kontrolümde mi? Evet. Hadi bakalım. Er hat ihr Herz gewonnen, dadurch, dass er romantisch war. Dadurch'ı başa alalım. Dadurch, dass er romantisch war, hat er ihr Herz gewonnen. Peki arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun ama bitirmeden önce bir hatırlatma olsun. Abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı lütfen ihmal etmeyin. Arkadaşlar A bir ve A iki düzeyini bugün itibariyle bitirdik. Goethe Enstitüsü'nün belirlediği listeyle hareket ediyordum. A iki listesi de tamam. A seviyesi Almanca ile karşımdasınız. Yaklaşık bir yıl sürdü. dokuz Ocak'ta ilk videomu yayınlamıştım. Neredeyse bir yıl olmuş. Biraz süreç uzun gibi duruyor arkadaşlar ama inanın başka vaktim yok. Özel hayatım, çalışma şartlarım ancak bana haftada bir video yapmaya izin veriyor. Olsun, biz sağlam adımlarla severek ve eğlenerek bu aşamaya geldik. Bundan sonrası ne olacak? B bir ve B iki ile devam edeceğiz. Siz burada olduğunuz sürece ben de buradayım ve muhtemelen o da yaklaşık bir yıl sürer. Ama biz Eğlenerek öğrenmeye devam edeceğiz. Şöyle bir planım var. Aralığın bitişine kadar iki üç hafta kadar pratik Almanca konularıyla devam etmek istiyorum. Biraz dil bilgisini rafa kaldıralım. Ne dersiniz? Mesela farklı şekillerde teşekkür etmek. Bana göre, benim düşünceme göre, benim fikrim gibi ifadelerle cümleye başlamak. Senin gibi düşünmüyorum. Ben şu şekilde düşünüyorum ifadeleri için. Bir şey hakkında tek kelimeyle fikir belirtmek için. Bir şeye kötü demenin farklı yollarını söylemek için, pozitif, negatif duyguları tek kelimeyle belirtmek için sizleri Aralık sonuna kadar bu kanala bekliyorum. Dil bilgisi, gramer biraz oturduğuna göre artık konuşmak ve pratik yapmamız lazım. Hadi bakalım, siz oradaysanız ben de buradayım. Bis nächste Woche. Auf Wiedersehen.